Aha.
Yani.
Ee, şuradan devam edeceğim. Başka bir konu e, özelinde. Yılmaz Güney'i çok seviyorsunuz, değil mi?
E tabii yani şimdi bir sinemacının Yılmaz Güney'i sevmeyen bir sinemacı ben düşünemiyorum. Yok bizde.
Zaten şöyle bir röportajınızda şöyle diyorsunuz. Yılmaz Güney'in Türkiye sinemasında bir dönüm noktası olduğunu özellikle belirtiyor, belirtiyorsunuz.
Tabii bir sürü bir sürü yönetmenin yani yol olarak önünü açmıştır. Yani daha işte ba- bağımsız filmler diyoruz ya, hep o şey, o yol, o yolu açan insandır Yılmaz Güney.
Hı hı.
Yani bir ışık, sinemanın ışığıdır ya. Türk sinemasının ışığıdır Yılmaz Güney. Ben hep şey diyorum, Türk sinemasının başına gelmiş en güzel şeydir Yılmaz Güney.
Ee, hı hı. O derece önemlidir yani.
O derece önemli. Bir de elinde kaç tane şey var. Oyuncu mu? Önce oyuncu olarak var.
Evet.
Sen, senaristliği de var aslında. Oyunculuk yaparken alttan senaryo da yazıyor. Senarist, yönetmen, kaç tane şeyi elinde tutan adam.
Hı hı. Ee, bir konuyu merak ediyorum aslında. Şimdi geçtiğimiz gün Yılmaz Güney anmasında, Yılmaz Güney'in ölüm yıl dönümünde bir konu özellikle ön plana çıktı. Şimdi Nebahat Çehre ile ilişkilerini belki biliyorsunuzdur siz de.
Hı?
Ve o dönemde ona uyguladığı psikolojik ve fiziksel şiddeti bazı kesimler diyor ki sonuç olarak kadına şiddet uygulamış bir isimdir Yılmaz Güney ve ona göre de değerlendirilebilir. Örneğin bununla alakalı ne düşünüyorsunuz? Onu da merak ediyorum.
Yok, ben öyle o taraftan bakmıyorum. Yani tabii ki kuşkusuz şey önemli ama o ikisinin arasında bir şey. Mesela ben Nebati çok şey buluyorum o konuda. Yılmaz Güney ile ilgili, yani Yılmaz Güney'i hiç zedelemeden konuşan bir kadındır. Çok dikkatlidir. Birlikte yaşadıkları döneme, yani o döneme saygılı bir kadın. Yani şimdi Nebahat Çehre saygılıysa onların da duyması lazım. Yani Yılmaz Güney'in büyük sinemacılığın önüne geçmemesi lazım bu tartışmaların. Geçenlerde bir şey okudum mesela Tarkovski. Tarkovski ile ilgili. Tarkovski'nin mesela hiç duymadım ben kadına şiddetin. Birisi yazmış. Ben de dedim ki Tarkovski ile seksen dört senesinde tanışmıştım ben. Venedik Film Festivali'nde. O zaten İtalyan vatandaşı olmuştu.
Ne kadar şanslıymışsınız.
Evet, İtalyan vatandaşı olmuştu ve Nostaljia'yı son filmi orada çekmişti ve bizim film de yarışıyordu Venedik'te.
<chuckles> Aha.
Orada tanıştık. Yani aynı masada oturduk falan filan. Ondan sonra şimdi bu kadar iyi bir sinemacı ile ilgili, yani ölmüş gitmiş adam arkasından ya kadına şiddet bilmiyoruz yani. Rusya'da mı oldu olay, nerede oldu? Ben de dedim ki ben de tanışmıştım da ama tabii bütün bu büyük sinemacı olmasını zedelemez dedim. Sonra da gencin biri bana şey atmış. Atıyorsun diye. Yani benim onu tanışmış olmama inanmayan bir genç.
Hı hı. Aha.
Yok yok dedim, sadece onu tanımadım. Bir sürü insanla tanıştım ben dedim.
Ee, evet evet tabii tabii.
Oyunculuğun güzel tarafları.
Yani beni o şey gibi değil ama Amerikan sinemasının başlattığı hani Me Too gibi değil. Ya ama ben mesela orada da benim şöyle kuşkularım var. O, o yapımcı şu anda hapishaneye alındı.
Roman Polanski.
Hayır hayır değil, Roman Polanski davası başka.
Ha şey, e, yapımcı olan Weinstein galiba.
Yapımcı. Yani yapılan bütün fest, yani Oscar'da yarışan Weinstein, bilmiyorum tam.
Weinstein, evet evet. Ben de tam söyleyemeyeceğim.
Bütün filmlerin yapımcısı.
Harvey Weinstein.
Evet. Yani şimdi, şimdi bakıyorsun kadın Oscar almış mı? Almış. Aynı yerde sarmaş dolaşlar ama ondan önce onu taciz ettiğini söylüyor.
Evet.
E yani ama filminde oynamışsın gelip. Taciz olayı o filmde oynamadan çok önce bahsedilen taciz olayı. E niye hayır gittin filminde oynadın? Yani ne var burada? Ben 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 o işi hiç çözemedim. Şiddete tabii sonuna kadar karşıyım ama
Bazı soru işaretleri galiba kafanızı kurcalıyor bu, burada.
kafama kurcalıyor ve adamın bütün şeyine başvurulan bütün kadın oyuncuların filmleri var adamla. Ve çok sarmaş dolaşlı resimleri var adamla. Patronumuz falan. Yani böyle işte kutluyorlar, ödülü kutluyorlar ve adamın bütün filmleri zaten neredeyse Oscar alıyordu. Yaptığı bütün filmler.
Hı hı. Ama hareket destekliyorsunuz.
En
Yani o da yanlış anlaşılmasın.
hareketi destekliyorum. Tabii tabii tabii.
Hı hı.
Mesela geçen bir kız var mesela bir dizide.
Elit İşcan.
Evet. Yani nasıl şeye almazlar diye şaşırıyorum. Yani tabii ki destekliyorum. Yani şiddete kesinlikle karşıyım ama bazen de kafamda şeyler oluyor yani.
Soru işaretleri oluşuyor.
Mesela Yılmaz Güney'le böyle bir şey nasıl çıkarılır? Nebahat Çehre öyle bir şey söylememiş. Nebahat Çehre'ye yapıldıysa.
Hı hı.
Ve çok saygıyla anlıyor o birlikteliklerini.
Evet.
Yani bilmiyorum ben türlü şey yapamıyorum. Bunu şey de çıkarabilir yani ne bileyim Yılmaz Güney'e karşı olan biri de yapabilir yani böyle bir şey, bilmiyorum.
Hı hı. Ama Yılmaz Güney'in
Yani Yılmaz Güney'in öfkeli olduğu söylenir de.
değerinden bir şey kaybettirmez diyorsunuz.
Hayır, hiçbir şey kaybettirmez yani.
Yönetmenlik değerinden. Evet.
Ne yapıyor? Atacak mıyız adamı yani? Yılmaz Güney, Yılmaz Güney ya.
Son sorum. Ee, yine son bir siyasetle aslında e, bitirmek istiyorum.
Hayır.
Başarılı bulduğunuz bir siyasetçi var mı en azından?